Sevgili seyirciler merhaba. Bugünkü konuğumuz Profesör Doktor Onur Tunçer. Değerli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun Nesin Hanım.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Evet, pek tabii ki de. Ben e, Profesör Doktor Onur Tunçer, e, MİLTEKSAN firmasının e, genel müdürüyüm. Aynı zamanda İstanbul Teknik Üniversitesi Uçak ve Uzay Bilimleri Fakültesi'nde de öğretim üyesiyim.
Harikasınız.
Sağ olun.
Şeref verdiniz programımıza.
Teşekkürler.
Firmanız hakkında bilgi rica edebilir miyiz?
Tabii ki de MİLTEKSAN firması iki bin yirmi yılında e, Saha İstanbul'un Makine ve Diğer Elemanlar e, Komitesi'ndeki değerli on bir tane firmanın katkısıyla e, Türkiye'nin C N C tezgahlarındaki dışa bağımlılığını bitirmek üzere kurulmuş, e, makine sektörüne yüksek katma değer sağlamak amacıyla kurulmuş e, bir aslında dijital dönüşüm firması. C N C kontrol setleri üretiyoruz Milteksan'da biz.
Harika. C N C e, kontrol nedir anlatır mısınız?
C N C kontrolü, e, C N C Computer Numerical Control'ün e, bir kısaltması. Bilgisayar e, tarafından kontrol edilen e, tezgahlara verilen isim. Bu aslına bakarsanız e, makine sektörünün beyni olan sistemler. Eskiden elde operatör yardımıyla e, yapılan işleri bugün tamamen bilgisayarlar yardımıyla bu tezgahlar hareket ettiriliyor. Dolayısıyla imalat sektöründe nereye giderseniz gidin e, bu sistemler var. Bu sistemler de üç, dört, beş eksen olmak üzere değişik e, şekillerde kategorize ediliyorlar. MİLTEKSAN e, beş eksen en yetkin, en e, kompleks e, tezgahları, kontrolcüleri yap- yapmak üzere yola çıkmış bir firma.
Harika. Makine sanayinin Türkiye'deki genel durumunu değerlendirir misiniz?
Tabii ki de makine sanayimiz e, oldukça aslında yıldan yıla yetkinleşen, ihracatta ihracat rakamları e, gittikçe artan, e, dinamik e, bir sektör. Fakat makine sektörümüzün çok önemli bir eksiği var. Makine sektörümüz yeterince katma değerli üretim yapmıyor.
Maalesef.
Yani e, biz e, tezgah üreten çok sayıda firmamız var mesela. Bunlar dünyanın her yerine, aklınıza gelen her yere e, tezgah sevk ediyorlar. Fakat e, bunları imal ederken e, motorlarını, ondan sonra giriş çıkış ünitelerini, bunlara ilişkin kontrolcünün elektroniğini, yazılımını e, maalesef dışarıdan ithal ederek ve e, bu parçaları, bileşenleri, beynini ve sinir sistemini, kaslarını burada monte ederek tekrar yurt dışına ihraç ediyorlar. Bu sürdürülebilir bir yapı değil Türkiye için. E, ülkenin hani orta gelir tuzağı dediğimiz tuzağı aşması için de yeterli değil.
Maalesef.
İşte biz bunun katma değerli olan kısmını yapmaya talip olduk MİLTEKSAN olarak ve e, bu beynini, sinir sistemini yapıyoruz e, bu tezgahların ve bütün imalat sisteminde nereye giderseniz gidin bunlar var.
Harika.
Bu e, sadece e, bir beş eksen hassas metal işleyen bir tezgah olarak düşünmeyin. İnanın tekstil makinalarından aklınız robotlara kadar aslında bütün hepsi aynı altyapıları kullanılıyor. Biz bu e, projeyle bu beş eksen hassas e, metal işleyen savunma sanayinin de ihtiyacına cevap verecek hassasiyette e, bu işleri yapan kontrolcüyü geliştirdiğimizde bütün bu alt kümelerini de aslında e, hedeflemiş, adreslemiş, onların da problemini çözmüş olacağız. MİLTEKSAN sivil bir girişim. Hani e, pazarın çünkü bakarsanız yüzde doksan beşi sivil sektörde, ancak yüzde beşi askeriydi. Ama biz en yukarıdaki e, ihtiyaçları göz önüne alarak yola çıktık. Onları hedeflediğimizde, o hedefe vardığımızda zaten bunun alt kümelerinde e, ulaşılabilir fiyatlara, rekabet edebilir şekilde pazara sunacağız.
Ne güzel. Harika. Peki ilk planda hedeflediğiniz sektörler hangileridir? Daha sonrası için hedefleriniz nelerdir?
E, tabii ki de MİLTEKSAN öncelikle e, beş eksen e, freze tezgahları üretiyor. Öncelikle metal e, sektörünü hedefliyoruz. E, onun yanı sıra işte e, camdır, e, robotiktir, e, işte mermer kesim makinalarıdır, plazma kesim makinalarıdır. Onların hepsini de hedefleyeceğiz. Fakat ilk etapta e, beş eksen e, bir freze. Tabii onun alt kümesi dört ve üç eksen e, yine hani metal sektörünü hedefliyoruz. Bizim tabii müşterimiz doğrudan bunun, bu tezgahların kullanıcısı olan firmalar değil. Bizim müşterimiz aslında bu tezgahları imal eden, az evvel bahsettiğim e, size e, maalesef düşük katma değerli e, imalat yapan e, fakat dünyanın her yerine de e, tezgah satabilen firmalarımız var. Onları hedefliyoruz. Onların da ihtiyaçları doğrultusunda zaten Ar Ge projelerimizi şekillendirdik. E, öncelikle yurt içindeki bu yerli tezgah üreticilerinin e, bir veya iki e, prototipini çıkarttıktan sonra genişleteceğiz onların da ihtiyaçları doğrultusunda. Artı savunma sanayinde ihtiyacı olan bazı birkaç husus var. Onları da e, Ar Ge projelerimizin sonunda tamamlamış olacağız.
Şahane. Umarım en kısa zamanda hedeflerinize ulaşırsınız. Peki son dönemlerde katıldığınız fuarlar var mı? Biraz anlatır mısınız ve önümüzdeki dönem için planlarınız nelerdir?
Evet, e, biz bir kavramsal gösterim yaptık. İki tane fuara katıldık. E, One C N C ile bu alanda önemli bir işbirliğimiz oldu. Onların bir kayar otomat tezgahı üzerinde MİLTEKSAN e, C N C'nin e, kontrol ünitesinin üç eksen gösterimini yaptık. E, hem Maktek fuarında hem de arkasından e, Maktek Eylül ayındaydı. Ekim ayında da Saha Expo fuarında e, bunu e, kullanıcılarla buluşturduk. Epey de bir talep de aldık.
Ne güzel.
E, aslına bakarsanız işte Ar-Ge çalışmalarını tamamlayıp bu taleplere yetişebilmeyi planlıyoruz. Çok da heyecan uyandırdı sektörde bunun tamamının hani yerli olacak olması ve bir takım e, kısıtlamalara tabi olmayacak olması e, çok önemli.
Çok güzel. Şahane. Çok önemli.
Çünkü biliyorsunuz e, dört ve beş eksen C N C sistemlerinde çift kullanımlı olduğu için, hem sivilde hem askeri kullanımı olduğu için, hassas parçalar, kompleks şekilli parçalar işlenebildiği için ihraç kısıtlamalarına tabi.
Evet.
O yüzden de firmalarımız bunu ya alamıyorlar ya alırken gecikiyorlar. E, ihracatları olumsuz etkileniyor. E, yurt içindeki bazı kullanıcıların e, kullanımları kısıtlanabiliyor veya gecikmelere e, maruz kalabiliyorlar. Bazı yerlerden lisans alamıyorlar. İşte bu lisans sorunları da e, bu mevzuatlar tabii uluslararası anlaşmalar gereği hani e,
Ama bu mevzuatlar da düzelir umarım. Standartlar bu şekilde, uygulamalar.
evet aynen öyle ve hani Türkiye'nin maruz kaldığı bir takım örtülü, hani açık demeyeyim ama örtülü ambargolar var, yavaşlatmalar var.
Evet. Evet.
E işte biz bunların hiçbirine tabi olmayacağız tamamen yerli yaptığımız için bunu.
Tahmin ediyorum. Evet, şahane. Uluslararası, evet, standartlar da çok güzel.
Evet.
Peki MİLTEKSAN C N C kontrolcü setinden, e, biraz daha bahsetmek ister misiniz?
Tabii ki de az evvel dediğim gibi size biz bu sistemin e, beynini, sinir sistemini ve hatta kaslarını geliştiriyoruz. MİLTEKSAN e, C N C kontrolcü seti her şeyden önce bir e, endüstriyel bilgisayardan oluşuyor. E, kendimiz tamamen kart seviyesinde tasarımlarını da kendimiz yaptık. Ondan sonra bu e, bilgisayarın üzerinde koşacak gerçek zamanlı işletim sistemi ve üzerindeki yazılımlar yine Milteksan'ın geliştirdiği. E, giriş çıkış kartları, işte dijital, analog, enkoder giriş çıkış kartları donanımı yine Milteksan'ın geliştirdiği. Servo motorlarımız, sürücülerimiz yine Milteksan'ın geliştirdiği servo motor ve sürücüler. E, bunlar sistemin e, aslına bakarsanız e, beyni, sinir sistemi ve kasları oluyor. Bunun da üzerine e, dijital ikiz yazılımı, uzaktan destek yazılımı gibi ek yan ürünlerle de e, bunu destekliyoruz. E, sistemin tamamen dijital ikizini de kullanıcılara oluşturmak üzere. Dolayısıyla tezgah üreticileri ne yapacaklar? Bizden bütün bu e, seti, hatta e, bunun hani ekran görüntüleme ünitesi de hani bizde. E, bütün bunu set olarak satın aldıklarında bütün ihtiyaçlarını tek bir kaynaktan gidermiş olacaklar. E, yazılımı bir yerden, endüstriyel bilgisayarı bir yerden, motorları bir yerden almak tercih etmiyor bunlar.
Evet. En kolay şekilde, pratik bir şekilde.
Tabii bir set olarak genelde de hani e, bu tezgahları entegre eden firmalar çalıştıkları belli başlı e, üreticiler var. Onlardan set halinde almaya tercih ediyorlar ki birinde problem çıktığında hani yok benim yazılımım çok güzel, bu kesin motorcudan kaynaklanıyor bu arıza denmesin.
Tabii. Evet. Tabii. Hepsi bir arada.
Hepsi bir arada.
Ne güzel.
Hepsi bir arada.
Harika. Peki iki bin yirmi üç yılını firmanız açısından satış, proje, büyüme, yatırım, e, konularında rakamsal verilerle değerlendirir misiniz?
Öncelikle bir yatırım arayışımız var. Burada e, görüşmeleri epeyce ilerlettiğimiz, <laughs> sağ olun, teşekkürler.
İnşallah güzel yatırımlar gelir.
Onun haricinde e, tabii ki de Ar-Ge e, çalışmalarımızda e, sonuna geldiğimiz e, bazı hususlar var. Özellikle üç eksen e, kontrolcü setini fuarlarda gösterdiğimiz prototipini, onu artık ticarileştireceğiz iki bin yirmi üç yılı içerisinde. iki bin yirmi dört yılı içerisinde de dört ve beş eksen sistemleri ticarileştireceğiz. Ee, size az evvel bahsettiğim gibi öncelikle yerli üreticilerle işbirliği içerisinde piyasada bir tutundurma yapacağız bu ünitelere. Ondan sonra da ihracat hedeflerimiz var. İhracatı da iki bin yirmi dört ve sonrası için düşünüyoruz.
Harika. Hangi bölgeleri hedefliyorsunuz?
Ee, öncelikle e, tabii ki de Türkiye'nin çevre ülkeleri. Ondan sonra da e, eğer ki biz bunu şöyle bir hedefimiz var. Eylül ayında da e, Almanya'da büyük bir fuar var, E M O fuarı. Almanya'ya ihraç edebilirsek zaten e, biliyorsunuz bu işin de piridir. Tabii tabii yani oraya satabiliyorsak eğer bunu biz dünyada her yere satarız diye bir hedefimiz var aslına bakarsanız.
Avrupa'nın bir numarası ekonomi açısından. Her yere mümkün. Kesinlikle. Peki Ar-Ge ve inovasyon sonucu piyasaya arz edeceğiniz yeni bir ürün var mı?
İşte aslında az evvel bahsettiğim bütün ürünler yeni ürünler. Çünkü MİLTEKSAN e, kurulduğu zaman öncelikle dedi ki biz bu ürünlerin Ar-Ge'sini yapalım. Ondan sonra da piyasaya sürelim. Artık dediğim gibi Ar-Ge belli aşamalara geldi.
Harika. Ne güzel.
E, Ar-Ge'deki bir takım riskler vardır her zaman projelere yeni başladığın zaman.
Tabii.
O riskler ortadan kalktı.
Şahane.
Ar-Ge ürün geliştirmeye döndü. Ar-Ge'den Ürge'ye döndük. Şimdi Ürge'den de artık hani e, piyasaya çıkıp e, satışa geçiyoruz.
Üretimler, satışlar İnşallah. Şahane. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
E, tabii ki de hem izleyicilerimize e, iletelim hem de genel manada üniversitede okuyan gençlere bir e, faydamız olsun. E, şimdi dediğim gibi Türkiye maalesef hani konumlandırılışı itibariyle böyle bir e, düşük katma değerli ürünler üreten e, bir ülke olarak e, konumlanmış.
Maalesef. Çin'in ilk zamanları gibi.
Evet evet onun gibi. E, fakat şöyle olması lazım ki bunu da başaracak olan e, işte genç mühendislerimiz, üniversitede okuyan e, öğrenciler, e, mühendislik bilhassa mühendislik bilimlerinde ve temel bilimlerde e, okuyan gençler muhakkak bir kere en az bir programlama dilini iyi bilsinler.
Evet.
Ee, özellikle de makine sektöründe e, çalışacaklarsa C, C plus plus gibi dillere hakim olmaya çalışsınlar. Ve interdisipliner olsunlar. Ben e, iki bin bir ODTÜ makine mezunuyum. Ama şu an e, yaptığım işin ağırlıklı kısmı bu Firmanın hani bir fiil genel müdürlüğün idaresini e, yapmanın yanı sıra işte bu kontrol e, yazılımlarını da fiilen kodluyoruz. Bu nasıl oluyor? Hani kodlama bilgisiyle oluyor. İşte biraz interdisipliner olsunlar. Yani makinenin yanına atıyorum elektroniği, elektroniğin yanına yazılımı koydukları zaman bunların kesi, kesişim kümesinde hakikaten büyük katma değer var. Türkiye'nin kendini katma değerli yerlere konumlandırması için katma değerli bir insan kaynağının olması lazım. O insan kaynağı için de evet hani üniversitelerimiz yeterli yetersiz ayrı yeten tartışılabilir ama burada okuyan gençlerin kendilerine yatırım, bu işin farkında olup kendilerine yatırım yaparlarsa ileride hem kendilerine hem de ülkeye büyük faydaları olacak.
Kesinlikle.
O konuda güvensinler kendilerine ve vakit ayırsınlar yeni şeyleri öğrenmeye. Yani üniversitede kendilerine önüne konulan müfredatın haricinde yeni konular öğrenmeye açık olsunlar, kendilerine yatırım yapsınlar.
Donanım sahibi olsunlar, değil mi?
Evet evet aynen öyle. O önemli.
Dünyayı takip edip.
Önemli. O gençlerle biz her şeyi yaparız ondan sonra.
Şahane bir mesaj oldu. Bugünkü konuğumuz Profesör Doktor Onur Tunçer'di. Değerli hocam, katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Nesrin Hanım. Çok sağ olun.
Sağ olun efendim. Sevgili izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.